Dernek, 7 federasyon, 100 bin şirket ve 32 binden fazla üye sayısına ulaşan TUSKON'u değerli yöneticilerini kısa sürede elde ettikleri bu muhteşem başarıdan dolayı bir kez daha tebrik ediyorum. 2005 yılında kurulan TUSKON şu anda Anadolu'nun, Trakya'nın adeta sesi, nefesi haline gelmiş durumda. 81 vilayetle kalmayıp dünyanın birçok yerine, adeta her ülkesine, ismini çok seyrek duyduğumuz çok uzak coğrafyalardaki memleketlere dahi TUSKON'un bir şekilde ulaştığını görüyor ve bundan gerçekten büyük bir memnuniyet duyduğumu özellikle heyecanımla birlikte ifade ediyorum. Önümüzdeki hafta İstanbul'da gerçekleşecek olan Birleşmiş Milletler En Az Gelişmiş Ülkeler Konferansı'nda TUSKON'un özel sektör ayağını üstlenmiş olmasından da ayrıca memnuniyet duyduğumu burada ifade ediyorum. Butan, Kiribati, Nepal, Burundi gibi ülkelerden dahi iş adamlarının Türkiye'ye gelecek olması, TUSKON'un etki alanını, ulaşabildiği coğrafyaları net bir şekilde ortaya koyuyor. Daha önce de bir vesileyle ifade ettim. Bugün artık dünyada askeri gücünüz, tankınız, tüfeğiniz değil, ekonomik gücünüz, siyasi, diplomatik, kültürel gücünüz daha büyük anlam ifade ediyor. Bugünün dünyasında toprakların fethi değil, gönüllerin fethi, gönüllerin fethi, gönüllerde bir yer edinmek, ünsiyet kazanmak, güven kazanmak her şeyin ötesinde anlam taşıyor. İşte biz 8,5 yıldır böyle bir mücadelenin içindeyiz. 8,5 yıldır dünyanın her köşesine, ulaşabildiğimiz her ülkeye, her millete Türkiye'nin barış mesajlarını, işbirliği niyetini, karşılıklı dayanışma ve paylaşma gayretlerini iletiyoruz. TİKA'yı bu dönemde aktif şekilde çalıştırarak ihtiyaç sahiplerine ulaşıyor, Türkiye'nin yardım elini uzatıyor Ve veren el alan elden daha hayırlıdır anlayışıyla dünyayı dolaşıyoruz. Ata yadigarı eserlerimizi buluyor ve kültürümüze kazandırıyoruz. Kızılay'la aynı şekilde dünyanın her köşesinde ihtiyaç sahiplerine el uzatıyoruz. Yunus Emre Enstitülerini kurduk. Şu anda Türk kültürünü ve Türkçeyi artık dünyaya öğretiyoruz. Dış Türkler Başkanlığımızla dünyanın her yerinde soydaşlarımıza, vatandaşlarımıza, akraba topluluklara sahip çıkıyoruz. TRT'nin kanallarını çoğalttık ve bununla birlikte dünya geneline ulaşarak Türkçe, Arapça, Kürtçe, internet yoluyla onlarca farklı dilde haber yayını, belgesel yayını yapıyoruz. Büyük bir memnuniyetle görüyoruz ki hükümetin bu vizyonu artık özel sektör tarafından, sivil toplum örgütlerimiz tarafından da paylaşılıyor ve onlar da çok aktif biçimde dünyayı kucaklıyorlar. İşte TUSKON bunun en bariz, en somut örneğidir. Gittiğim hemen her ülkede bir TUSKON üyesiyle karşılaştım. Topluluğuyla karşılaştım. Ve her ülkede TUSKON'un yatırımlarını gördüm. Ve bundan da ayrıca ülkem adına, milletim adına gururlandım. Şu anda bizim sadece resmi temsilciliklerimizde değil, konsolosluklarımızda, büyükelçiliklerimizde değil, yatırımlarımızın, okullarımızın, köprü, konut, yol şantiyelerimizin önünde de Türk bayrağı gururla dalgalanıyor. Sevgili kardeşlerim, özgüven her şeyin başıdır. Vizyonunuz olacak, hayalleriniz olacak, hedefleriniz olacak ve bunlara erişebileceğinize, ulaşabileceğinize dair azminiz, gayretiniz, özgüveniniz olacak. Türkiye işte şu anda bu özgüvene kavuşmuştur. Türkiye her hedefe rahatlıkla ulaşabileceğine inanır hale gelmiş. Bunun için canla başla gayret etmeye başlamıştır. Bakın önceki gün Türkiye İhracatçılar Meclisi Nisan ayı ihracat rakamlarını açıkladı.
Nisan 2011'de ihracatımız bir önceki yılın aynı dönemine göre %25,45 oranında artış kaydetti. Bu oranla Cumhuriyet tarihimizin rekorunu elde ettik. İlk 4 aydaki ihracat artışımız %22. Geriye dönük 12 aylık ihracatımız da şu an itibariyle 122 milyar dolara ulaşmış durumda. Bu trend böyle devam ederse inşallah yıl sonunda kriz öncesi rakamları 132 milyar doları aşmış olacağız. Yine bu şekilde devam ederek inşallah 2023 yılı için koyduğumuz 500 milyar dolar ihracat rakamına da ulaşırız. İnanın onu da hep birlikte aşacağız. Yine bu şekilde ve burada güzel bir gelişmeyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz Türkiye'nin IMF'e borcunu biz önceki hükümetten 23,5 milyar dolar olarak devraldık. 30 milyar dolar borçlanmışlardı. Biraz ödediler. 23,5 milyar dolar olarak bize devrettiler. Küresel kriz ortamına rağmen biz bu süre içinde yaklaşık 3 yılı artık aştık. Biz IMF'le bir standby anlaşması yapmadık. Ve ödedik, ödedik, ödedik. Şu anda 5,2 milyar dolar borcumuz var IMF'e. Aslında biz bunu şu anda hemen ödeyebiliriz. Problem değil. Öyle bir sıkıntımız yok. Ama zaten düşük oranda faizi olduğu için rahat rahat ödeniyor. Varsın öyle gitsin dedik yani. Olay bu. Yeni kredi almadığımız gibi borçlarımızı da belirlenen takvim çerçevesinde ödemeye devam ediyoruz. Dün itibariyle bu borcumuz bizim nedenli yere sağlam bastığımızı ifade ediyor. İnşallah 2012'de biz bu borcu tamamıyla kapatıyoruz ve IMF'e Türkiye'nin borcu kalmıyor.
Bizden önceki iktidarlar bunu bir alışkanlık haline getirmişlerdi. En ufak bir sıkıntıya düştüklerinde IMF'in kapısında kuyruğa giriyor, el pençe divan, ne isterseniz verelim, ne olur bize şu kadar para verin. Yaptıkları buydu. Türkiye'nin siyasi iradesi diye bir şey kalmamıştı değerli kardeşlerim. Siyasi iradesi diye bir şey kalmamıştı. Bize de aynı şeyi yapmak istediler. Bizim sistemimizle adeta oynamak istediler. Dediler ki Gelir İdaresi Başkanlığı'nı bağımsız hale getirin. Hayır dedik. Eğer böyle bir karar verilecekse bu kararı biz veririz. Siz istediniz diye böyle bir karar veremeyiz. Ve biz şu anda Gelir İdaresi Başkanlığı'nın bağımsız olmasını düşünmüyoruz dedik. Israr ettiler. Kabul etmedik. Ve zaten orada bağlar koptu. Bırakın da biz kendi yapılanmamızı kendimiz yapalım. Siz ne karışıyorsunuz bize? Şu anda bağımsız kurulların hepsinden A'dan Z'ye memnun muyuz? Ben hepsinden memnun değilim. Açık söylüyorum. Ama işte bizden öncekiler bu tür kararları almışlar. Biz de şu anda bununla bu şekilde bugüne kadar geldik. Belki önümüzdeki süreç içerisinde bunlarda da değişikliğe gitme durumu olabilir. Olmaz diye bir şey yok. Ve ülkemizin menfaatine olan neyse bunu yapacağız. Şimdi bazıları diyor ki, efendim bağımsız kurul olduğu zaman o zaman siyasi müdahale olmaz. Bağımsız kurul olmadığı zaman o zaman siyasi müdahale olur. Sevgili kardeşlerim, bağımsız kurulun anlayışı, mantığı nedir biliyor musunuz? Başarı olduğu zaman kendilerinindir. Başarısızlık olduğu zaman siyasetindir. Çalışma mantığı budur. Hep böyle çalışırlar. A'dan Z'ye hepsi böyledir. Bunu şu anda hep yaşamımızda görüyoruz. Tamam da niye bunun bedelini halkın karşısında biz ödeyelim? Çünkü bağımsız kurulların faydalı mı oldu, faydasız mı oldu diye halk bunu bakar mı? İstediğiniz kadar siz bağımsız kurul deyin. Bakın mesela şimdi basit bir şey vereceğim. Bunun kurulla alakası yok. Akaryakıt fiyatları. Akaryakıt fiyatlarını kim belirliyor?
Kim? Tamamıyla piyasa belirliyor. Serbest piyasada belirleniyor fiyatlar. Ama bunu benim halkım bilir mi? İstediğiniz kadar siz bunu anlatın, anlatıyoruz da. Bak diyor hükümet, görüyor musun? Bak bunu ana muhalefeti de diyor, yavru muhalefeti de diyor. Hepsi bunu söylüyor ha. Hükümet diyor gene akaryakıta zam yaptı. Ya bunun bizimle ne alakası var? Bunu görüyorsun, piyasa belirliyor. Yok. Geliyor faturayı sana kesiyor. Elimizde olsa hiç olmazsa dersin ki fiyatı biz belirledik. Onun için bedelini diyor diyelim. Ama bunu biz belirlemiyoruz. Bunu piyasa belirliyor. Ve bu da onların talepleri sebebiyle biz bunu onlara devrettik. Buyurun dedik. Fiyatı filan da siz belirleyin. Ama tabii bunu halkımıza anlatamazsınız. Değerli kardeşlerim, bütün bunlara rağmen biz yolumuza devam ediyoruz. Her proje, her hedef, hatta her hayal karşısında bunlar çıkarlar. Bu olmaz, bu yapılamaz, bu gereksiz, bu imkansız diyerek bir yandan moralleri bozarlar, bir yandan da engel çıkarmanın hep gayreti içine girerler. Değerli kardeşlerim, burada sizlere birkaç ibretlik örnek sunmak istiyorum. Bakınız, şimdi bugünlerde biliyorsunuz Kanal İstanbul ile ilgili bir açıklama yaptık. Kahir ekseriyetiyle hamdolsun aklı selim sahibi insanların hepsi bu projeye sahip çıktılar ve bu projenin lehinde açıklamalar oldu. Sadece içeride değil, Avrupa'da da, dünyada da hamdolsun hep takdir beyanlarını alıyoruz. Onlarda da çok ciddi memnuniyetler var. Aklıma bu benim neyi getirdi biliyor musunuz? İstanbul'da Vatan Caddesi biliyorsunuz, merhum Menderes'in 1956-57 bu dönemlerde Adnan Menderes tarafından açılışı yapıldı. Şu anda da biliyorsunuz Adnan Menderes Bulvarı ismini taşıyor. Merhum Menderes bu caddeyi inşa ederken tıpkı bugün olduğu gibi bu CHP zihniyeti, aynı zihniyettir, hiç değişmez.